Fumio Sasaki'den Sadeleş Rahatla. Okuyan Bedia Ener Öztep. Bu kitabın yapısı hakkında. Birinci bölümde minimalist kelimesinin tanımına ve gerçek bir minimalist olmanın ne anlama geldiğine değiniyorum. Ayrıca bence son yıllarda minimalist nüfusun neden arttığına dair fikirlerimi paylaşıyorum. İkinci bölüme geçtiğimizde neden hepimizin bu kadar çok eşya biriktirdiğimizi, bunları nasıl topladığımızı sorguluyorum. İnsanların sahip olduğu alışkanlıkları ve arzuları düşünüp sahip olduğumuz tüm objelerin ardındaki anlamları bulmaya çalışıyorum. Üçüncü bölüm, okurlara sahip olduğumuz maddi eşyaları en aza indirmede bazı temel kuralları ve teknikleri sunuyor. Farklı türde eşyaları atmak için farklı metodlar derledim. Ayrıca daha fazla eşyaya veda etmek isteyen minimalistler için bir ek liste hazırladım. Ve attıkça atmak isteyen, atma bağımlısı minimalistlere de bir tedavi yöntemi önerdim. Dördüncü bölümde sahip olduklarımı asgariye indirmeye kalktığımda yaşadığım değişimi ve değişiklikleri paylaştım. Psikolojik sonuçların yanı sıra minimalist olduktan sonra başıma gelen pozitif olayları ve bilincine vardığım mutluluk hissini anlattım. Beşinci bölümde neden bu değişikliklerin beni mutlu ettiğine dair kendi görüşlerimi sundum ve bu yola çıktıktan sonra mutluluk hakkında öğrendiklerimden bahsettim. Umarım bu kitabı okumaya en başından başlarsınız ve minimallik kavramını daha iyi özümsersiniz. Ancak isterseniz bölümleri bağımsız ve herhangi bir sıralama olmadan okumak da mümkün. Zaten elinde olanları aza indirgemeyi planlayan birisinin üçüncü bölüme şöyle bir göz atması bile faydalı olacaktır. Bu kitapta ben minimalizmi bir. İhtiyacımız olan eşyaları minimuma indirmek ve iki. Bizim için asıl önemli olanlara odaklanabilmek için fazlalık yaratan şeyleri yapmayı bırakmak olarak tanımlıyorum. Benim için gerçek minimalistler işte bu ilkeyle yaşayanlardır. Giriş. Elveda eşyalar. Daha az şeye sahip olmak mutluluk vericidir. İşte bu yüzden bütün fazlalıklarımıza veda etmenin vakti geldi. Bu kitapta aktarmak istediğim mesajın en özet hali budur. Her ne kadar bize mutlu olmak için tam tersini yapmamız gerektiği öğretilmiş olsa
Sample complete. Ready to continue?